Primavera Sound Festival için arkadaşı Umut Eker'le birlikte Barcelona'ya giden ünlü model Didem Soydan'ın cadde ortasında bikinisini düzelttiği anlar olay oldu ve takipçiler ikiye ayrıldı. Beğenenler, beğenmeyenler. Özellikle bir takipçinin yorumu var, o yoruma da cevap var ama önce tabii ki videoya bir bakalım.
Çekileni görüyor. Bence onu arkadaşı çekiyor değil mi?
E tabii canım, bu şey değil, hani ben çekmiyormuşum gibi, bakmıyormuşum gibi çek pampa olaylarından bu.
Ha tamam.
Biri çekiyor. Hatta gitmiş yukarıdan çekiyor. Bak oradan ilk Harun'dan cık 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 geldi.
Neden Harun? Neden Harun?
Oğlum araya girmiş çıkarıyor kız yani ne var bunda? <laughs> Herkesin zaman zaman başına gelen bir şey.
E siz erkekler de yapıyorsunuz yol ortasında.
Hayır yapmıyorum. Ya ben en azından yapmıyorum ama doğru söylüyorsun, yapanlar var. Hani rahatsız eder, böyle bir araya girer, onu böyle hafifçe düzeltmek ihtiyacı doğar.
Maalesef. Evet.
Bu, bu gayet normal bir şeydir ama bunu sokak <laughs> ortasında yapmak ne kadar normaldir bilmiyorum. Barcelona, tekrar hatırlatalım, burası İspanya. Türkiye değil yani.
İspanya'da. Yani evet, Türkiye'de bunu yapsa zaten Twitter'da linç yiyordu şu an. Ama yine mi yedi?
Yedi zaten. Ha şey bu, bu durum yedi.
Bu durum yedi mi Twitter'da?
Bu durum yedi. Ha Twitter'ı bilmem, Instagram'ın da yedi.
Öyle mi? Instagram'da yedi. Ne demişler?
Evet hat, mesela söyleyelim. Bir kullanıcı demiş ki cesur kadın, özgür kadın değil mi? Ama kinaye var ona göre. Biz kadınlar bile böyle baktığımıza göre erkeklerin bakmasını çok görmemeliyiz değil mi? Diyor. Kendini böyle sergileyen bir kadın sapkınlıktan başka bir şey değil diyor. Didem'in cevabını da okuyayım.
Çok ağır.
Didem de diyor ki sen hiç açmadan giyindiğinde yaşamazsın umarım. Hani bu taciz durumunu giyinikken de yaşıyor kadınlar, bunu hatırlatıyor ve diyor ki öyle ya da böyle haklarını yine savunacağız kız kardeş diyor, sister diyor.
Hmm.
<laughs> Yani ben yine arkanda olacağım.
Enteresan.
Sen beni şu anda şey yapıyorsun, kötü gösteriyorsun ama ben bütün kadınların her zaman bu konuda arkasındayım. Aktif çünkü kendisi bu konuda.
Evet.
Daha önceki haberlerden de yola çıkarak söylüyoruz. Kadın haklarını koruyor yani.
Ya Didem, evet Didem zaten böyle bir kadın. Didem'in tarzı da bu. Berrak Tüzünataç da böyle bir kadın. Onun da tarzı bu. Böyle bir sürü tarzı olan bu görüşe sahip kadınlar var. Şimdi bana anormal gelmedi. Benim için linçlenme veya linçleme sebebi mi? Asla değil.
Bu ne sence? Bir, bana ne olur Allah aşkına sen harika analiz yapıyorsun.
Ya şimdi var,
Tanımla. Bu ne şimdi?
bu vücudu güzel olduğu için özgüvenli bir kadın duruşu bu kadar.
Hah anlat ne? Ha, ha. Ve vücudunu gösteren bir kadın mı?
Evet, vücudunu gösteren bir kadın.
Evet.
Çünkü vücudu güzel.
Evet. Tamam.
Vücudu güzel abi.
Benim de mesela popom çok güzeldir. Açayım mı? Yani böyle bir şey mi bu?
Ya şimdi evet. Şimdi bunu değil, bunu yol ortasında yapıyor.
Böyle bir şey mi çünkü bu?
Ne bileyim hani plaja yakın bir yerde yapsan yine çok okey ama hani atıyorum E beş kenarı tarzı bir yerde yaparsan bu çok absürt bir görüntü olarak karşımıza durur. Ama bunu nerede yapıyor? Lokasyon çok önemli.
Barcelona, İspanya.
Hayır yani beach'e yakın mı? Bir, İspanya'da bir beach'e yakın bir yerde mi?
Bak İspanya'yı henüz görmedim. Barcelona'nın çok modern ve rahat bir yer olduğunu bilirim.
Evet.
Herkes söyler. Bunu zaten Barcelona'da yaparsın ama senin kullanıcıların, daha doğrusu takipçilerin çoğu Türk olduğu için sen bunu Türkiye'ye servis ediyorsun.
Evet.
Yani hepimizin bir kültürü var. Böyle bağnaz bir adam olmadığımı herhalde biliyorsunuz. Örümcek kafalı falan değilim.
Ya öyle öyle değil konu.
Ama bunu, bu lafı yersin abi bu ülkede.
Ya bu lafı zaten Didem atarken de yiyeceğini biliyordu. Hatta bence keşke ben onun, onun yerinde olsam şöyle atardım şu Story'yi. Ee, Barcelona'da bu buna çok okey. Bunu kaldırır. Halk da bunu kaldırır ama siz bunu kaldırmayacaksınız. Çok iyi biliyorum derdim. Gönderirdim. Linç'i kabul ediyorum yani. Yaptım, kabul ediyorum. Salıyorum <laughs> derdim.
Şimdi bunu podyumda yaptığın zaman, mesleğini icra ettiğin zaman insanlar sana böyle bakamaz. Atıyorum bir bikini modelisindir, değil mi?
Tabii, evet.
Zeki Triko'ya bir şey yapıyorsundur falan, zamanında vardır ya. Böyle Zeki Bey çıkardı falan modelleriyle televole zamanları. Neyse, <laughs> e, öyle bir şey yapıyorsundur, eyvallah derler.
Evet.
Ama bunu sokak ortasında yaptığın zaman, tamam o dünyanın orası yani Barcelona bunu sokakta da kaldırır ama sen bunu bizim ülkeye yaptığın zaman, bak demiyorum doğru yanlış, bu tepkiyi kesin alırsın.
Biliyordu o da alacağını.
Yüzde yüz alırsın.
Didem'i yedi ilk linç değil ki.
Sokak orası.
Didem kaç, kaç kere linç yedi?
Öyle mi?
Oo, kıyafetinden, konuşmasından. Bir de çok kadınlara desteği olan, duyarlı bir insan.
Bu konuda takdir ediyorum.
Evet, çok da hak aradı. O yüzden çok linç yedi. Yani güzel bir kadın ya. Ben güzel kadınların vücudunu izlemekten keyif alıyorum.
Ben kadına hiçbir şey söylemiyorum. Bak beni hiç irite de etmiyor.
Beni de irite etmedi.
Bana cinsel bir mesaj da vermiyor.
Bana da vermedi.
Vallahi vermiyor bir erkek olarak da. Ama gerek var mı?
Mesela atıyorum Neslihan Atagül'ün Neslihan Atagül'ün postu daha davetkardı.
Neslihan Atagül'ün postu. Heh, dünkü.
Dünkü postu, fotoğrafı, dans, ikisi de, ikisi de daha davetkardı.
Evet. Şey e, fotoğrafı mı diyorsun? Yoksa dansı mı? İkisi de mi? İkisi de evet doğru. Doğru, haklısın. Davetkar, davetkar.
Senin kelimenle.
Hı? Anladım. Yani seks satar diye bir cümle var. Bu dünyanın her yerinde kullanılıyor. Sex sells, Amerikalıların bulduğu, icat ettiği bir durum bu.
Evet.
Cinsellik her zaman prim yapıyor. İnsanları bir şekilde maruz bırakıldığı zaman dikkatini çekiyor. Eyvallah, dikkat çekti. Ama bu yorumları da tabii ki bununla beraber yan etki olarak kabul ediyordur herhalde.
E tabii şimdi insan hani böyle böyle cesaretli bir şey yaptığı zaman tam bu, bu çok tartışmaya açık bir konu. Yani şimdi yani evet şimdi bir kesimde çıkıp diyor ki işte bunlar bizi daha da kötüye götürüyor.
Tabii zaten bunu yapıyoruz şu anda.
Bu görüntüler, bu işte durumlar, işte kadınlara bilmem e, şeyler daha çok artıyor.
Yok, kötüye gitmiyor.
İşte cinsel obje olarak kadınları görmeye, ne bileyim eskiden bir görüntüyü aramak için e, Google'a yazardın, RTÜK'lü sayfalara girerdin bilmem ne bilmem ne. Şimdi artık her şey daha çok elimizin altında ya.
Hı.
Hani çok tartışmaya açık konu ama e, yirmi birinci yüzyıldayız. Dünya artık evriliyor. Daha da başka yerlere evriliyor. Artık robotlar diyoruz, uzaylılar diyoruz. Çok daha başka şeyler konuşuyoruz.
Hı hı.
Çok davetkar, çok teşhirci bir görüntü olmadığı sürece beni rahatsız etmiyor. Ama çok olan şey beni rahatsız ediyor. Didem bunu her gün yapsa, her gün yapsa, her gün yapsa evet benim midemi bulandırırdı belki bir saatten sonra yeter derdim.
Göze soksa diyorsun. Yeter dersin. Peki.
Ama tatile gitmiş. Orada, Barcelona zaten biliyoruz. Gitmesek, görmesek de coğrafyasını biliyoruz.
O köy bizim köyümüz diyorsun.
Evet, sosyolojik şeyini biliyoruz, kültürünü biliyoruz. O yüzden beni rahatsız etmedi.
Eyvallah. Beni de dediğin gibi rahatsız etmedi. Ben sadece takipçiler namına baktığım zaman nihayetinde böyle bir şey yapıyorsan bu ülkede de e, linç demeyelim ama eleştiriye açık olursun.
Evet. Açık.
O da açık. Ben bu arada cevap üslubunu çok beğendim.
Hep öyle.
Birazdan Dilan Polat'la da ilgili bir haberimiz var. Onu nasıl beğenmediğimi söyleyeceksen bunu da çok beğendim. Çünkü doğru bir lisan kullanıyor kadıncağız.
Evet. Hı hı. Evet, Didem öyle.
Evet yani anladın?
Bir de şeye bakmıyor, çok özür dilerim.
Onun için... Yo lütfen.
Bir tarafı açmakla onun namussuz olduğunu göstermiyor. Mesela çok namuslu görünen evet insanlar var ama mesela gidiyor neler yapıyor arka planda sen onu bilmiyorsun.
Estağfurullah. O burada, o burada. Tabii.
Sen onu çok düzgün.
Neler yapıyorum, neler yapıyorum.
Yani her şey yapıyor.
Vallahi.
Her şey yapıyor.
<laughs> Canım benim ya.
Yani konu oldukça anlatıyorum işte burada insanlar hakkında.
Biliyorum tatlım, biliyorum, biliyorum.
O yüzden hani namus gerçekten dış görünüşte değil, şuraya da.
Şaka yaptım zaten. Evet. Bu yüzde yüz hemfikir olduğum bir cümle. Hem de net altına kendi imzamı da atarım.
Evet.
Haklısın. Namus burada başlar ve orada biter. Ee, Didem tamam kendi mesleğidir, o, odur, kendi sayfasıdır, eyvallah. Eleştiriye de çok güzel bir yorum getirmiş zaten kendi üslubuyla saygı çerçevesinde bize geçti. Bana geçti.
Bana geçti.
Eyvallah, tamam. Şöyle bir şey başlıyoruz. Bugün itibariyle bazı seçtiğimiz insanları ki ilkini Şeyma ile başlatıyoruz. İlk postunu ve son postunu koyuyoruz. Aradaki değişime bakıyoruz, farklara bakıyoruz, tarihlere bakıyoruz ve tabii ki Instagram'ı baz alıyoruz. Bugün Şeyma ile başladık. Şeyma'nın ilk postu solda, son postu sağda. İlk Mercedes-Benz'in işte sponsorunda Fashion Week'te görmüşüz.
Evet.
Küçük Melissa ile beraber, Allah bağışlasın tekrar.
Ay minnoş.
Evet, hazırlıklar sırasında ve iki bin on dört yılında atmış bu postu. Bundan dokuz yıl önce.
Tamam, ben de iki bin on üç yılında Instagram'a girmiştim.
Oo, Yağmur seni geçti, Yağmur seni geçti. Bir yıl önce fark attı sana.
Oh, oh.
iki bin on ikide açılmış bu arada değil mi?
Evet.
Instagram öyle bir araştırma yaptım. iki bin on mu?
iki bin on.
Hmm, iki bin on.
iki bin on.
dört yıl sonra kendisi girmiş. İlk postu bu. Son postu da bir mekan. Galiba orası Bali. Çünkü ben en son Bali diye hatırlıyorum.
Evet evet Bali.
Bali mi?
Bali yazıyor orada.
Ha yavrum be. Bak bakmadan söylüyorum çünkü ben takipteyim. beş Haziran.
Tabii o zaman hayatında Acun vardı.
Dün. Ha.
Ama biz Şeyma'yı ilk şeyle tanımıştık. Bir güzellik yarışmasına katılmıştı. Deniz Akkaya da orada jüriydi. Hatta Şeyma çok bozuyordu.
Hadi ya.
Evet, giyinemiyorsun, edemiyorsun.
Hiç hatırlamıyorum.
Sen ne biçim moda tasarım.
Şeyma Hanım'ı ben var mısın yok musun kutularından hatırlıyorum. Hani kutu açma programından hatırlıyorum.
Evet, kutu açıyordu. Aynen öyle Acun'un programında. Zaten Acun orada aşık oldular birbirlerine.
Evet. Olabilir. Öyle başlamış olabilir ama ben öncesini bilmiyorum.
Evet, öncesinde de bir yarışmada katılıyordu. Yarışmada yarışıyordu, özür dilerim. Deniz Akkaya da orada jüriydi.
Hadi ya.
Evet.
Ne yarışması demiştin?
İşte model, şey, kıyafet miydi neydi hatırlıyor musunuz?
Ha öyle mi? Stil falan.
Stil yarışması mıydı? Kıyafet giyiyordu Şeyma çünkü. Hatta konseptleri falan vardı. Hayır, hayır.
İşte benim... Tamam. Moda programlarından biri Deniz Aykara jüriydi.
Moda programı tarzı bir şeydi. Hadi yedi farkı bulalım.
<laughs> Her şey. Bir kere ülke farklı. Yani <laughs> biri Tayland, biri muhtemelen İstanbul orası. Fashion Week.
İstanbul.
Evet. Ee, aradan dokuz yıl geçmiş işte. Şu şeye bayıldım ben. Ee, en son postundaki mekana bayıldım. Önce evi zannettim. Sonra dediler ki orası bir mekan.
Evet.
Bir işletme yani.
Güzel geziyor. Şeyma güzel yaşıyor hayatı vallahi.
Ay çok güzel bir yer orası ya.
Çok güzel geziyor. Dünyayı geziyor.
İyi yapıyor.
Çok güzel yapıyor tabii ki.
İyi, hayata bir kere geliyoruz. Ne yapsın?
Çok fark yok ikisi arasında. Daha natürel bir yüz var burada.
Hmm.
Burada dolgulu bir yüz var. Bak yanakları böyle body body olmuş.
Normal.
Ekstradan değişmemiş.
Vücut tipi değişmemiş, kilo almamış. Bunu görüyoruz.
Aynen. Gene taş gibi iki fotoğrafa bakınca saçları yine çok güzel.
Zayıflamamış veya.
Şeyma saçlarına bayılıyorum. Yüzünü çok dolgulandırdı. Keşke yapmasaydı. Kötü bir yüzü yoktu. Güzel bir yüzü vardı.
Ee, o kadar.
Tamam.
Değil mi?
Evet. Bunu zaten kısa geçeceğimiz bir bölümdü.
Evet.
Sizin de arzu ettikleriniz varsa mesela ilk post ve son post bölümümüze hani şunları da bravo konuşun dediğiniz varsa rica ederiz tabii ki.
Ekleyebileceğiz. Evet. İsimler varsa alabiliriz.